Evet. Estağfirullah. Thumma kaset kulubukum. Sonra onların kalpleri katılaştı. Yani taşlaştı. Değil mi? Thumma kaset kulubukum. Onların kalpleri sonra katılaştı. Ey eyyuhel yahud. Onların değil, pardon, sizin kalpleriniz. Toparlayayım. Ee, sizin kalpleriniz katılaştı. Eyyuhel yahudu. Ey Yahudiler. Salubet an kabulil hakkı. Hakkı kabul etmekten katılaştı sizin kalpleriniz. Şimdi burada e, ne var arkadaşlar? Burada e, bir istiare var. E, istiareyi tasrihiye var. Müşebbeh bih zikredilmiş, müşebbeh hazfedilmiş. Değil mi? Yani müşebbeh bih, müşebbeh için kullanılmış. Şimdi katılaşmak, sertleşmek aslında e, taşın özelliğidir. Değil mi? Fakat bu ne için kullanılmış? Kalp için kullanılmış. Bu manada ne olur bu? İstiareyi tasrihiye olur. Ee, aynı zamanda aynı zamanda teb'iyye olması da şu. Normalde istiare e, iki şekilde yapılır. İstiare-i asliye olur. İstiare-i asliye isimlerle yapılır. Mesela bir adama aslan dediğinizde aslan pençeli mesela dediğinizde ne yapmış oldunuz? Onun gücünü aslanın elinin gücüne benzetmiş oldunuz. Değil mi? Aslan pençeli. Ee, şimdi burada ne oldu? İstiareyi asliye yapmış olduk. Yani isimle istiare yapmış olduk. Ama aslan vuruşlu dediğimizde, yani vurmak fiilini kullandığımızda ne olmuş oldu? İstiareyi teb'iyye olmuş oldu. Yani şöyle diyelim, fiille yapılan istiareler istiareyi teb'iyye. Cins isimle yapılan istiareler ise istiareyi asliye oluyor. İstiareyi tasrihiye ise müşebbeh bih zikredilip müşebbeh bih müşebbeh için e, zikredilmesine istiareyi tasrihiye demiş oluyoruz.
Buna aslında istiare-i temsiliye de deniyor arkadaşlar. Bu, bu, bu ifadeye. Niye? Ee, mesela e, ne yapmış oluyoruz? Bir deyim kullanıyoruz. Kalbin katılaşması. Değil mi? Temsillerle, deyimlerle yapılan istiareye istiare-i temsiliye de denir. Dolayısıyla burada buna istiare-i temsiliye de diyebiliriz. İstiare-i tasrihiye de diyebiliriz. Min ba'di zâlike, bundan sonra, yani bu olaydan sonra efendim kalpleriniz katılaştı. Min ba'di zâlike dediği el mezkûri zikredilen min ihyâil katili, maktulün öldürülmesi hususunda zikredilen bu olaydan sonra kalpleriniz katılaştı. Başka ve mâ kablehu minel âyât, ve ondan önce geçen apaçık delillerden sonra kalpleriniz katılaştı da fehiye kel hicareti, taş gibi oldu. Fil kasveti, sertlikte. Ev eşeddu kasveten minha, ya da ondan daha katı kesildi. Şimdi burada e, kasve kelimesi isimdir değil mi arkadaşlar? Mastardır. Mastarların ismi tafdili yapılır mı? Veya isimlerin ismi tafdili yapılır mı? Yapılmaz. Peki isimlerin ismi tafdilini yapmak için ne yapmak gerekir? Onun öncesine uygun bir ismi tafdil, manaya uygun bir ismi tafdil getirmek gerekir. Ama bu durumda esas ismi tafdil yapmamız gereken kelime de ne olur? Temyiz olmuş olur. Eşeddu kasveten, değil mi? Burada ne oldu şimdi? Kasve kelimesi temyiz olmuş oldu. Mesela mal, mal kelimesi değil mi? Mal kelimesi. Peki mal kelimesi cins isimdir. İsmi tafdilini yapabilir miyiz? Yapamayız. Ama çok mal demek için ne diyeceğiz? En çok mal demek için ne yapacağız? Önüne manaya uygun bir ismi tafdil getireceğiz. Onu da ona temyiz yapacağız. Ekseru malen, ekseru emvalen. Değil mi? Burada da aynısını yapmış demek istedik. Ev eşeddu kasveten minha. Ve inne minel hicareti la ma yetefecceru minhu'l enhar. Ee, Ve inne minel hicareti, bazı taşlar vardır ki lema yetefecceru minhu'l enhar, ondan nehirler fışkırır. Şimdi burada aslında e, lema yetefecceru minhu'l enhar nedir? İnnenin aslında ma burada ismidir değil mi arkadaşlar? İsim tehir ettiğinde, innenin ismi tehir ettiğinde başına tekit lamı, lamul muzahlaka gelebilir. İnne minel beyani lesihra örneğinde de vardı bu. Hatırlarsınız. Dolayısıyla şimdi burada minel hicareti innenin haberi, lema yetefecceru minel enhardaki lema innenin ismi. Taahhur ettiği için isim başına lamul muzahlaka gelmiş. Tekit lamı gelmiş. Lema yetefecceru ondan fışk lema yetefecceru fışkırır minhu ondan el enharu nehirler. Ve inne minha ve yine o taşlardan bazıları vardır ki lema yeşşakkaku yarılır da feyahrucu minhul ma, araya döneceğim. Feyahrucu minhul ma, ondan su çıkar. Peki yeşşakkakunun mazisi nedir? Ne? Şakkaka olsa yeşşakkaku nasıl gelecek? Şinde şedde var.
Ef'al
Yaklaştın.
İşaqa.
İşşakkaka. Aynen biraz önce söylediğimiz gibi. Teşakkaka aslında arkadaşlar. Şakka, şakkaka, te, şakkaka. T'yi şine idgam ettik. Okunamayacağı için makabline hemzeyi vasıl getirdik. İşşakkaka, yeşşakkaku olmuş oldu. Değil mi? Ve inne mina lema yeşşakkaku parça diyor ki fihi idgamut ta'i fil asli fişşini. Asılda ta'nın şine idgamı vardır bu kelimede. Feyahrucu minul ma'u ve bundan su çıkar. Ve inne minha ve ondan öyleleri de vardır ki lema yehbitu iner, düşer, yuvarlanır. Yenzilu mine min uluvvin ila suflin, yüksekten aşağıya iner. Neden ötürü? Min haşyetillah. Buradaki min nedir arkadaşlar? Sebebiyedir, değil mi? Dolayısıyla min haşyetillah'ın burada görevi ne olur?
Mef'ulü leh olmuş olur. Yani sebep bildiren harfi cerler neydi? Li, bi, min, fi harfi cerleri. Dört harfi cer sebep bildiriyordu. Şimdi burada da min haşyetillah, li haşyetillah demektir. Ve kulubukum, sizin kalpleriniz la teteasseru, etkilenmez. Ve la telinu, la neyelinu, yumuşamaz. Ve la tehşa'u, korkmaz. Ve mallahu bi gafilin, Allah gafil değildir. Amma ta'melune, yaptıklarınızdan. Bu ma arkadaşlar ma-i nafiyedir. Leyse'ye benzeyen ma'dır. Leyse'ye benzeyen ma'nın haberine genellikle ba gelir ve tekit için gelir. Kur'an-ı Kerim'de genellikle kullanımı da bu ma'nın, ma-i nafiyenin, leyse'ye benzeyen ma'nın Kur'an-ı Kerim'deki genellikle kullanımı da tekit ba'sı ile beraberdir. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ, Allah gafil değildir. Amma ta'melûne, yaptığınız şeylerden. Ancak ve innemâ yuakhirukum li vaktikum, ecel zamanınıza kadar sizi tekit ediyor. Diyor ki ve fî kıraaetin bit tahtiyeti, bir başka kıraatte ve mallâhu bi gâfilin ammâ ya'melûn şeklindedir. Peki yukarıdan aşağıya thumme kaset kulubukum şeklinde, yani hitap ederek gelmiş. Hatta önceki ayetlerde de kezalike yuhyillahul mevta ve yurikum ayatihi leallekum ta'kilun demiş Allah Teala. Burada şimdi allahu bi gafilin amma ya'melun diye okursak ne olur? Diyor ki ve fihi iltifatun anil hitabi, muhataptan gaibe iltifat vardır. Yani bu ayet-i kerimede böyle okunduğunda muhataptan gaibe iltifat vardır. Efe tatma'une, tama eder misiniz, ister misiniz, arzu eder misiniz? Buradaki e, hemze, hemzeyi inkaridir arkadaşlar. Ancak bu hemzeyi inkari e, li inkaril vaki'i, yani onların bu arzularını inkar içindir.
E, pardon. Bu arzularını yanlış söyledim. Bu arzularını inkar değil de böyle bir şeyin olmayacağını, olacağını inkar içindir. Yani bir, böyle bir şeyin vuku'a geleceğini inkar etmek içindir. Bunun uzak olduğunu ifade etmek içindir yani. Dolayısıyla hani Allah Teala burada müminleri azarlamıyor. Efe tatma'une dediği, yani nasıl böyle bir şeyi siz arzularsınız manasında bir azarlama değil bu. Ya böyle bir şeyin meydana geleceğini nasıl beklersiniz? Onlardan böyle bir şeyi nasıl umarsınız? Bu manada bir ifadedir. Dolayısıyla diyoruz ki vel hemzetu li inkaril vaki'i ve istibadihi. Yani bu, bu işin vuku'a geleceğini e, kabullenmeme anlamındadır ve bunu aklen uzak görme anlamındadır. Mesela ne gibi? Etadribu ebake. Babana vurur musun? Babanı döver misin yani? Bu nedir? Yani böyle bir şeyin vaki olmasını kabullenmemektir. Meydana gelmesini kabullenmemektir. Evet. Peki, efetatma'une en yu'minu lekum. Size inanmalarını, yani burada size dediği sizin inandığınıza inanmalarını e, arzu mu ediyorsunuz? Bir de arkadaşlar buradaki fa, efe tatma'une'deki fa, fa'yı atıfedir. Efe tatma'une'deki fa, aradaki fa var ya, etatma'une aslında. Aradaki fa, fa'yı atıfedir. Üç şek- bu şekilde aslında fe'e tatma'une şeklindedir bu, değil mi arkadaşlar? Fe'e tatma'une. Fakat istifham edatıyla başlamak, cümleye istifham edatıyla başlamak gerekeceği için fa'yı atıfe istifham edatından sonra gelmiş. Çünkü başlangıç hakkı istifham edatınındır. O nedenle fa'yı atıfe istifham edatından sonra gelmiş. Mesela vav da böyle gelebilir. Evela ya'lemune, değil mi? Ennallâhe ya'lemu mâ yusirrûn. Biraz sonra gelecek o ayeti kerime. Sümme de gelir. Ethumme izâ mâ vaka'a şeklinde geçiyor ayeti kerimede. Dolayısıyla buradaki nedir? Atıfedir. En yu'minu, iman etmelerini. Kimin iman etmelerini? El Yahud. En yu'minu kim onlar? El Yahudu, Yahudiler. Ne zaman peki? Ee, Yani Hazreti Peygamber zamanında yaşayan Yahudilerin, ey müminler, siz sizin zamanınızda yaşayan Yahudilerin iman etmesini mi arzularsınız? Bunu arzuluyor musunuz? Peki buradaki şimdi nedir? Yani enne tama'akum fi imanihim ba'idun. Yani sizin onları, onların imanlarını tamah etmeniz, arzulamanız uzak bir ihtimaldir. Evet. En yu'minu lekum ve kad kâne ferîkun minhum. Onlardan taifetun ferikun ey taifetun minhum. Onlardan bir grup e, min ahbarihim, minhum dediği yani önderlerinden, din adamlarından bir grup yesma'une kelamallahi. Allah'ın sözünü dinlerler de, yani fit tevrati, Tevrat'taki sözünü dinlerler de sonra thumme yuharrifunehu, onu tahrif ederler. Min ba'di ma akaluhu, onu aklettikten, yani fehimuhu, onu anladıktan sonra onu tahrif ederler. Ve hum ya'lemune, onu bildikleri halde veya ve hum ya'lemune, bildikleri halde ennehum muftarun, yalan uydurduklarını bildikleri halde efendim onu tahrif ederler. Şimdi bu tahrif etme konusuyla ilgili e, bir iki hususa temas edelim arkadaşlar. Ayet-i Kerime'de Cenab-ı Hak şöyle söylüyor. Bir başka ayet-i kerimede. Yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi. Onlar sözü konulduğu manadan tahrif ederler. Buradan şöyle anlaşılıyor. Demek ki Yahudiler ve ondan sonra gelenler, yani Yahudi din adamları, Hristiyan din adamları, minellezîne hâdû yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi. Yahudilerden bazıları sözü konulduğu manadan tahrif ettiler. Ve yekulûne semi'nâ ve asayna. Dinledik ama isyan ettik dediler. Şimdi konulduğu manadan tahrif etmek nedir mesela? Dediler ki ra'ina, ra'ina böyle söylediler. Şimdi ra'ina derken maksatları Ee, sahabe-i kiram Hazreti Peygamber'e bizi gözet manasında ra fiilinden ra'ina diyorlardı. Onlar ise onlar ise bu, bu kelimeyi isim olarak kullanıp ra, ra kelimesini isim olarak kullanıp ra'ina, bizim estağfurullah, bizim ahmağımız anlamında bunu söylediler. Bakın kelime aynı, kelimeye yüklenen mana farklı. Değil mi? Kelime aynı, kelimeye yüklenen mana farklı. Dediler ki وَاسْمَعْ غَيْرَ مُسْمَعٍ وَرَاعِنَا لَيًّا بِأَلْسِنَتِهِمْ. Dillerini eğip bükerek, anlaşılmasın diye dillerini eğip bükerek böyle söylediler. Şimdi o zaman buradan ne anlıyoruz? Neyin üzerine durmak istiyorum? Şunu anlıyoruz arkadaşlar. Demek ki ehli kitabın önderleri, din adamları, bilginleri, akademisyenleri kitaplarını tahrif etmeye, manayı tahrif etmekle başlamışlardır. Lafız aynı kalmış, manayı tahrif etmişler. Sonra da tahrif ettikleri manaya uygun olmak üzere lafzı tahrif etmişlerdir. Lafzı da ona benzetmişler. Ama tahrif nereden başlamış? Manayı tahriften başlamış. Peki buna delilimiz ne? Az önce okuduğum Nisa suresi efendim altmış dördüncü ayet. Yine mesela Maide suresi on üçte de var. Ee, efendim kırk birde var. Yuharrifûnel kelime min ba'di mevâdi'ihi veya yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi. Ee, yani o da nasıl? Febimâ nekdihim mîthâkahum. Sözleşmelerini böz, Allah ile yaptıkları, peygamberle yaptıkları sözleşmelerini bozmaları karşılığında diye başlıyor ayet-i kerimede. Sonra yuharrifûnel kelime diyor. Demek ki yaptıkları şey ne? Hep söz oyunlarıyla manayı tahrif etme girişimi. Sonra da daha sonra da e, lafzı da arzu ettikleri manaya dönüştürmüşlerdir. Ama ilk tahrif nasıl başlamıştır? Burası önemli. İlk tahrif manayı tahrif etmekle başlamıştır. Tekrar dönelim şimdi. Yuharrifûnel kelim, yuharrifûnehu, onu Allah'ın kelamını tahrif ediyorlar. Yugayyirunehu, değiştiriyorlar. Min ba'di ma akaluhu, aklettikten sonra. Yani fehimuhu ve hum ya'lemun ennehu mufterun. Vel hemzetu lil inkari. Buradaki efe tatma'un'daki hemze hemzeyi inkariyedir. Ey la tatma'u demektir.
Niçin böyle? Felehum sabikatun fi kufrihim. Yani e, lehum küfrun sabikun manasındadır. Onların e, daha önceki küfürleri sabit olduğu için, yani daha önce onların küfürleri geçtiği için artık onların imanını beklemeyin. Peki buradaki küfür nedir? Hazreti Peygamberle alakalı Tevrat'ın kısımlarını e, tahrif etmeleridir. Yani Tevrat'ta Hazreti Peygamber'in öncesinde hususiyetleri anlatılırken tamamen onlara bakan Hazreti Peygamber'i oradan görürdü. Ama onlar ne yaptılar? Hazreti Peygamber'in Tevrat'taki özelliklerini değiştirdiler. Hı. Evet. Peki ve izâ lekû münâfikul yahudi, Yahudilerin münafıkları karşılaştıklarında, ellezîne âmenû, iman edenlerle karşılaştıklarında, kâlû âmennâ, iman ettik derler. Kime? Neye? Bi enne Muhammeden nebiyyün. Muhammed Aleyhisselam'ın nebi olduğuna iman ettik. Ve huvel mubeşşeru fi kitabina. O bizim kitabımızda müjdelenen kişidir derler. Ve izâ halâ, tek başlarına kaldıklarında veya döndüklerinde, raca'a diye tefsir etmiş onu. Raca'a ba'duhum ila ba'din, birbirlerine döndüklerinde kalu derler. Kim der? Ey ru'esâuhum. Onların reisleri derler. Ellezîne lem yunafikû.
Münafıklara derler ki lem yunafiku, münafık olmayan reisleri limen nafaka, münafıklık yapana der ki etuhaddithunehum, onlara bahsediyor musunuz? Ey el mu'minine, onlara anlatıyor musunuz müminlere? Bima fetehallahu aleykum, Allah'ın size açtıklarını onlara anlatıyor musunuz? Yani burada e, biraz amiyane tabirle tefsir edecek olursak onların eline siz koz mu veriyorsunuz? Hani ne diyorlar onlar? Peygamberin özelliği Tevrat'ta geçiyor diyorlar ya. Diğer münafık olmayanlar da onlara diyor ki siz müminlerin eline koz mu veriyorsunuz bu hususta? Aslında hani deyimsel ifadeyle böyle söyleyebiliriz. Etuhaddithûnehum, onlara anlatıyor musunuz? Bima fetehallahu aleykum, Allah'ın size açtıklarını, ey arrafekum, size öğrettiklerini, fit Tevrati, Tevrat'ta size öğrettiklerini neyle alakalı? Minnati Muhammedin, Muhammed Aleyhisselam'ın sıfatlarıyla alakalı Allah'ın Tevrat'ta size öğrettiklerini onlara anlatıyor musunuz? Niçin? Liyuhaccukum, sizinle hasımlaşmaları, sizinle mücadele etmeleri için, cedelleşmeleri için. Şimdi buradaki lama lamus sayrure deniyor arkadaşlar. Yani sizin bu yaptığınızın neticesi nedir? Onların sizinle rahatça cedelleşmeleridir. Lamus sayrure şu manada bir şey yapılıyor, onun neticesi meydana geliyor. İşte o neticenin neticesinin meydana gelmesini ifade eden lama lamus sayrure deniyor.
Ee, Sırtı üstaden. Namus sayrıyı örnek olarak yazmışız hocam önceden. Olur mu?
Sırtı üstaden mi?
Evet.
Orada lam var mı?
Yok, bir şey yazmışız hocam. Neden yazdığımızı kavrayamadım, size sormak istedim.
Ha.
Önceden yazmışız.
Yani orada bir başka örnek vermiştir hoca da. Onu açıklamak için sırtı üstaden demiştir. Yani öncesinde bir cümle vardır. Onu açıklamak için sırtı üstaden demiştir.
Ben bulamadım. Yok, orayı not almışım hocam. Ben de
Mesela dehaltul kulliyete li ekune ustaden.
Mesela hoca olmak için, yani şu anda değilim, hoca olmaya dönüşmek için. Yani fakülteye girdim vesaire ettim. Hani şöyle şöyle oldu. Dolayısıyla sırtı üstaden şimdi hoca oldum gibi olabilir. Yani buna benzer bir örnek olabilir belki. Peki liyuhaccukum bihi, o sizin anlattığınızla, yani bima bu. Bima fetehallahu dedi ya, buradaki hi ma'ya dönüyor. Bihi bima fetehallahu inde rabbikum. Rabbiniz nezdinde sini, sizinle tartışmaları tartışmaları için Allah'ın size açtıklarını onlara anlatıyor musunuz? Fil ahireti, ahirette. Ve yukimu aleykum, ve size e, ikame etmeleri, ne el huccete, size delil getirmeleri için. Ne hususta? Fi terki ittibaihi, e, ona tabi olmayı terk hususunda, ma'a ilmikum bi sıdkihi, onun doğruluğunu bilmenize rağmen ona tabi olmayı terk hususunda e, size karşı delil ikame etmeleri ve size sizinle mücadele etmeleri için Allah'ın size açtığı kapıları onlara anlatıyor musunuz? Size öğrettiklerini onlara anlatıyor musunuz? Enne efela ta'qilune, düşünmüyor musunuz? Ennehum yuhaccunekum, onlar sizinle tartışacaklar. İzâ haddestumuhum, onlara anlattığınızda bunu düşünüp de fetentehu, vazgeçmiyor musunuz? Buradaki haddestumuhum'deki vava vavul işba deniyor. Yani haddestumhum olacaktı aksi, aksi halde. Oradaki e, harf tam belli olsun diye araya vav getiriliyor. Buna vavul işba da deniyor.
İşba.
İşba, evet. İşba, elinde elif var. Peki yeni sayfaya başlayacaktım ama burada kalalım. Değil mi? Bir buçuk sayfa okuduk bugün. Elhamdülillah. Ee, burada kalalım inşallah. Önümüzdeki ders sayfa başından itibaren devam ederiz. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Cuma gününüz mübarek olsun. Önümüzdeki ders buluşmak üzere inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.